Herkese merhabalar. MertCan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Kısa bir ara sonrası, yani 4 günlük 5 günlük bir ara sonrasında bugün tekrardan YouTube kanalımızda sizlerle beraberim. Yani bu 4 günlük 5 günlük bir ara gerçekten atlardan da çok uzak kaldım. Uzak kalmaya da çalıştım açıkçası. Çünkü belli başlı problemlerim vardı. Belli başlı halletmem gereken işlerim vardı. Bu sebeple de buradan tahmin paylaşamadım. Aslında zaten YouTube kanalımızın topluluk kısmında da bununla ilgili bir duyuru paylaşmıştım. Gerek Twitter'da gerekse Facebook üzerinden de ve ücretsiz WhatsApp grubunda da tabii ki bununla ilgili detaylı paylaşımları yapmıştım. Bu süre içerisinde mesaj atan, mesajlarıyla destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Elbette çok fazla konsantre olduğumu da söyleyemem açıkçası. Hala belli başlı düşünceler içerisinde olduğum için biraz daha yorgunluk hissi var diyebilirim. Çünkü özellikle dün gece hiç uyumadım. Yani bugün henüz daha gözüme uyku girmedi diyebilirim. Bu sebeple de videoyu paylaşıp direkt olarak uyumak istiyorum. İnşallah bunu da yapıp başaracağımıza inanıyorum. Bugün 9 koşulu bir Adana programı var. 28 Ocak Salı günü koşulacak olan Gündüz Adana programında 9 koşu var ve ben 9 koşuyla da ilgili detaylı yorum analizlerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Önceliği kendi tuttuğunuz isimlere vermeyi unutmayın diyorum ki özellikle bu süre içerisinde abonelikten çıkan bir 15-20 kişi gördüm. Yani abonelikten çıkmanız beni üzdü açıkçası. Umarım bu videoyla beraber tekrardan kaybettiğimiz aboneleri alır ve en kısa sürede de 6000 aboneye ulaşırız temennileriyle Adana programını yorumlamaya başlayacağım. Her zaman dediğim gibi bu videoyu tamamen ücretsiz bir şekilde beğenip özellikle yorum ve beğenilerinizle bu videoyu da birçok kişinin önüne çıkartma şansına sahipsiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz ve kanala tabii ki ücretsiz bir şekilde abone olmanız benim için çok önemli. Şimdiden destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek <clears throat> Adana programı yorumlarına başlıyorum. Çok uzun bir video olmayacak. Bu sebeple de akşam Antalya programına tahmin verir miyim henüz bilmiyorum. Buna karar veremedim çünkü daha hiç uyumadım. Ama Adana'da da biraz daha hızlı bir şekilde yorum yapıp dinlenmeye geçeceğimi belirtmek isterim. Dilerseniz yorumlarımıza başlayabiliriz. Günün ilk koşusunda, yani birinci koşuda 3 yaşlı İngiliz atlarının maiden mücadelesinde direkt olarak dikkat çektiğine inandığım bir isim var. Yarış hayatının ilk startında <clears throat> gerek kendisi gerek ekürisinin ciddi beklenti içerisinde koşulduğu koşuda Emrah Karamazı ekürisine ait olan 9 numaralı Viking. Bugün geldiği grupta yapmış olduğu son çalışmalarında da çok çok iyi görünüyorken özellikle gruptaki atlara baktığımız zaman genel anlamda istikrarsız isimlerden oluşan bir grup. Aslında bana göre tam bir çim atı olmasına rağmen, yani çim pistte çok daha etkili olmasını beklememe rağmen bugün böylesi bir grup bulmuşken yarış içerisinde bir problem yaşamazsa ben 9 numaralı Viking bu koşuyu kazanmasını bekliyorum.
Alternatif banko adayı olarak 9 numaralı Viking'i değerlendirebilirsiniz. Yanına rakip olarak önereceğim ilk isim 3 numaralı Dediydim. Şimdi bu ata baktığımızda yarış hayatının ilk startında Ankara'da üçüncülük elde ederken güçlü bir grupta üçüncülük elde etmiş. Daha sonrasında yine yapmış olduğu yarışta Ankara'daki maiden mücadelesinde Syrinx ve Line Hakim gibi isimlerin arkasında kalmıştı. Bu koşuya 5 ay kadar bir ara sonrasında geliyor olsa da yapmış olduğu çalışmaları bence çok yeterli. Bugün bu grup bu kadar uygunken de yapacağı ataklarıyla beraber bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Benim burada sıralamam 9 ve 3. Direkt olarak dikkat çeken ikili ve bu ikiliyle geçmeyi düşünüyorum. Yeri olanlar için de sürpriz bir at olan 4 numaralı Handsome King diyerek toplam 3 isim yazacağım. Yani koşu içinde sıralamam 9 numaralı Viking, Alternatif Bankom, 3 ve 4 rakipleri diyerek ben bu koşuda toplam 3 isimle geçiyorum. Tekrardan sıralamayı veriyorum. 9, 3 ve 4. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının şartlı 2 mücadelesinde önceliğim 3 isim olmak üzere toplam 5 isme şans verdiğim bir koşu olacak. Favorim bugün önde bomboş kalmasını beklediğim, özellikle katıldığı son yarışında Şanlıurfa pistinde kazanırken de banko olarak önerdiğim 6 numaralı Eproven. Bugün önde gidebilecek bir isim bulunmuyor. Startla beraber liderliği alacağı koşuda tempolarını iyi belirlemesi durumunda 6 numaralı Eproven'in uzun ara sonrasında kazandığından dolayı eğer çok eksik koşmazsa ben bu koşuyu da kazanmasını bekliyorum. Net favorim. En ciddi rakibinin 1 numaralı John Baleykorn olacağına inanıyorum ki son yarışında bu at yaklaşık 50-60 metre kadar startta geç kaldı. Bu sebeple son yarış kesinlikle ölçü olmamalı ki bence bugün tekrardan anlaştığı binicisine geri gelmiş durumda. Yani bugüne kadar bir kez katılıp kazandığı binicisi Furkan Çetin idaresinde son çalışmaları da çok çok iyi görünüyorken mutlaka etkili olur. Daha sonrasında 3 numaralı We Are The Star diyeceğim. Bana göre kısa mesafelerde çok daha iyi bir at olsa da bugün uzun mesafede elbette ki grubun uygunluğuyla beraber devreye girebilir. Kupon ufaltmak istiyorsanız 6, 1 ve 3. Bu 3 isimle geçebilirsiniz. Çok daha geniş oynayanlar 2 numaralı Gökhan Babam ve 5 numaralı Speed Lane ki özellikle Speed Lane'e ayrı bir parantez açmak gerekirse bu at yaklaşık 8 ay ara sonrasında bir koşu koştu. Daha sonrasında bir 3 ay kadar ara verip son yarışını yaptı ki bence son yarışı gayet yeterliydi. Bugün de iyi çalışmalarıyla geliyorken mutlaka etkili olabilir. Özellikle kalabalık tutanlar yazsınlar diye tavsiye ederim. Sıralamam 6, 1 ve 3 kupon ufaltmak isteyenler için yeterli olabilecek 3 isim. Çok daha geniş oynayanlar 2 ve 5 yazarak bu koşuyu toplam 5 isimle geçebiliriz.
Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise aslında yarın AGF tablosunda nasıl bir oran alacağını merak ettiğim bir isim var burada. O da 3 numaralı My Star. Şimdi bu at katıldığı son 3 koşuyu da kazanırken aslında bana göre çok daha uygun gruplarda kazandı ki mesafeler hep genelde lehineydi ve gruplarda gidişat olarak da çok lehineydi. Bugün büyük bir soru işareti benim için. Yani ciddi bir AGF tablosu favorisi olursa da şaşırmam açıkçası ama son derecede güven vermeyen bir isim. Ben bu sebeple tek yazmayacağım ama 7'li plase oynayanlar bu ismi tek değerlendirebilirler. Ama altılı ganyan dahilinde bu koşuda özellikle 1 numaralı Sirius Black son yarışlarında bence bu gruba göre çok daha iyi isimler yanında başarılı sonuçlar elde etti. Bugün mesafenin 1200 olması kendisini çok olumsuz etkilemezse mutlaka iyi koşar. Bir diğer isim de 2 numaralı Zephyr West. Bugün her ne kadar önde gidebilecek olan Perhane Sultans ve Rasha Mor olsa da bu isimlerin hemen arkasında da konumlanabilirse Zephyr West düzlük dönüldükten sonra liderliği alıp sonuna kadar direnebilir. Burada özellikle ve özellikle at yazanlar Zephyr West'e dikkat diyorum. Daha sonrasında çok daha geniş oynayanlar için bir isim önereceğim. O da sürpriz bir isim. 3 ay ara sonrasında bu koşuya katılıyor olsa da kapalı kutu konumunda görünen ve bugün de eğer olur da vermiş olduğu aradan çok olumsuz etkilenmezse 4 numaralı Neuer Princess'in de ciddi bir sürprize imza atabileceğini düşünüyorum. Sıralamam 3, 7'li plase oynayanlar için banko tercih edilebilir. 1, 2 ve 4 çok daha geniş oynayanlar için rakip olarak yazacağımız isimlerdir diyerek günün 4. koşusuna geçiyorum. İkinci altılı ganyan programının da başlangıç ayağına geldiğimizde tekrardan hatırlatma yapmak isterim ki tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak ve özellikle de bu videoya yorum yazarak daha fazla kişiye ulaşması açısından destek olursanız çok sevinirim. Beğenmek, abone olmak ve yorum yapmak tamamen ücretsiz. Destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Günün 5. koşusu ikinci altılı ganyan programında başlangıç ayağında risk alarak bugün programa başlangıç yapacağım. Yani her iki altılı ganyan içinde aslında daha farklı banko önerilerim olmasına rağmen ben iki altılıya da denk gelen bir cazip bankoya gitmeyi tercih ettim. Özellikle de koşuya genel anlamda baktığımız zaman şimdi tempoların çok yavaş gideceğine inandığım bir yarış ki Fermander, Taştepe, Fezacan gibi isimlerin çok ciddi araları var. Bu isimleri bu sebeple biraz daha düşüncemi gerisine attım ki burada direkt dikkat çeken bence bir isim var. Özellikle uzun ara sonrasında katıldığı yarışını uzun ara sonrasında katıldığı bir önceki yarışını kazanırken çok rahat kazanan ve son koşusunda da fotoda Alkanlı'ya sonlarda avlanıp ikinci olan ve o gün önde biraz daha mücadelede erken bir şekilde bulunan ve bugün de Efkarlı Efe'nin liderliği alacağı koşuda hemen arkasında konumlanabilirse çok daha uygun bir gruba gelen 5 numaralı Özaydın'ın ben bugün Adana programında ikinci altılı ganyanın başlangıcını yapmasını bekliyorum. 5 numaralı Özaydın'ı bugün hem birinci altılı ganyan için hem de ikinci altılı ganyan programı için sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Dediğim gibi ben risk almayı tercih ettim. Dileyenler burada rakiplerini yazabilirler. 5 numaralı Özaydın bugün benim Adana programında güvendiğim liman. Günün 6. koşusuna geldiğimizde, günün 5. koşusuna geldiğimizde ise özellikle düzeltiyorum. 4 ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının kısa vade 6 Yüreğir Belediyesi koşusuna geldiğimizde bence zorlu bir koşu. Özellikle burada 8 isme kadar şans vereceğim ama önceliğim net şekilde 4 isimde. Bu isimlerin başında da 10 numaralı Torun Kalas geliyor. Şimdi koşuya baktığımız zaman genel anlamda tempo yapmayı seven isimler var. Kim bunlar? Remili Kız, Pamukçu, Yaşar Serap, Ateşim, zaman zaman kim gidebilir? Belki Hoş Seda gidebilir. Tempoların yükselmesi çok aşikar görünüyor. Ya böylesi bir yarışta özellikle son yarışların ardından daha da uygunlaşan bir gruba gelen Torun Kalas'ın ben bugün iyi bir yer tutması durumunda bu rakiplerini gerisinde bırakmasını bekliyorum. Benim net favorim. En ciddi rakibi konumunda elbette ki son iki yarışında kazanırken dikkat çektiğine inandığım 6 numaralı Nirengi olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında 9 numaralı Şirin mi Şirin yine son yarışlarında performans olarak kendisini yükselten isimlerden bir tanesi. Ara sonrası gördüğü yarışların ardından artık bugün çok daha iyi geldiği bu koşuda mutlaka etkili olur. Daha sonrasında ise 12 numaralı Yaşar Serap önde gidecek atların muhtemelen hemen dibinde takip edeceği koşuda düzlükte liderliği alabilirse sonuna kadar direnebilir. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız 10, 6, 9 ve 12. Bu 4 isim yeterli olabilir. Ama çok daha geniş oynuyorsak 1 numaralı Ateşim, 5 numaralı Irmak Su, 2 numaralı Gayecan ve 3 numaralı Gömeç de yazarak bu koşuyu toplam 8 isimle rahat bir şekilde izleyelim derim. Sıralamam 10, 6, 9 ve 12. Bu dörtlü çok önde. Kupon ufaltmak isteyenler için yeterli olabilir. 1, 5, 2 ve 3 çok daha geniş oynayanlar için yazılmasını tavsiye edeceğim isimlerdir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde bölünen maiden mücadelede 1. altılı ganyanın da son ayağını oluşturan bu koşuda net şekilde 4 tane ismin birbirlerine eşit güçte olduğuna inanıyorum. Özellikle de 4 numaralı Gali Bey yarış hayatının ilk startında adres gibi bir ismi Ankara'da hemen arkasında ikincilik elde etmişti ki yaptığı ikinciliği çok beğenmiştim ben bu ismin. Daha sonrasında uzun bir ara verdi. Bu koşuya da yaklaşık 4 ay ara sonrasında geliyorsa da genelde bu tarz atların iyi isimler olduğuna inanıyorum ki burada ikincilik elde eden isimlere nazaran daha iyi hazırlanıp geldiğini düşünüyorum. 4 numaralı Gali Bey benim burada favorim. En ciddi rakip noktasında elbette ki bugün ister startla beraber liderliği alsın, isterse Güçlü Türk'ün hemen arkasına konumlansın. Her iki gidişatta da etkili olacak olan 1 numaralı Royal King.
Daha sonrasında yarış hayatının ilk koşusunu Şanlıurfa'da koşan ve ciddi bir beklenti olan 9 numaralı Westbrook ve son olarak da 2 numaralı Blue Trigger diyeceğim ki son iki yarışı da bence çok etkiliydi. Bugün devamını getirebilir. Yeter ki binicisi iyi idare etsin diyorum. Ben toplam 4 isim yazıyorum bu koşu için. Sıralamam 4, 1, 9 ve 2 şeklinde. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise tekrardan söylemek istiyorum ki akşam Antalya programına dair tahminlerim olmayabilir. Kesin bir düşüncem yok. Biraz da hızlı ilerlemeye çalışıyorum ki programda 9 koşuya da yorum vermek daha rahat olsun ve çok da yorgunum. Bu sebeple hızlı hızlı geçiyorum. Sizler notlarınızı daha rahat bir şekilde alabilirsiniz. Günün 7. koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının kısa vade handikap 24 mücadelesi Faruk Ayral koşusunda bir isim bence rakiplerin çok önünde. Aslında program genelinde bu koşuda risk alacaktım ama daha sonrasında farklı teklere yönelmek istediğim için burada risk alamadım. Evet, zor bir koşu ama zoru kolaya çevirmek isteyenler için net şekilde 4 numaralı Görkem Kaptan tarafındayım. Bugün koşuda önde gidebilecek çok süratli bir isim göremedim. Eğer liderliği baştan rahat bir şekilde alabilirse ben 4 numaralı Görkem Kaptan'ın bu grubu da gerisinde bırakıp yoluna emin adımlarla devam edeceğine inanıyorum. Ya 4 numaralı Görkem Kaptan tek ya da kalabalık <clears throat> hatta kapatmaya kadar gidebiliriz. Alternatif bankom 4 numaralı Görkem Kaptan, 7'li plase oynayanlar da değerlendirebilirler. Ya da 5'li ganyan iki farklı bankoda oynamak isteyenler Görkem Kaptan'ı risk edebilirsiniz. Rakipleri 1 numaralı Jevinger, 6 numaralı Pekerim, 2 numaralı Queen Proteo, 3 numaralı Rainbow Storm, 7 numaralı Onur Müdür ve 5 numaralı Baybarsan diyerek ben burayı kapatıyorum. Yani tercih tamamen sizde. Ya 4 numaralı Görkem Kaptan tek ya da hepsi. Günün 8. koşusu aslında program genelinde risk aldığım ayaklardan bir tanesi burası oldu. Burada iki isme şans vereceğim. Özellikle iki isim yazma sebebim de tabii ki favorime güveniyor olmam. Aslında Adana'da ilk kez kuma çıktığı koşusunda ciddi beklentim olan ancak o gün Kömür Hanım gibi bir ismin arkasında ikincilik elde ederken de aslında ne kadar potansiyelli olduğunu belli eden 2 numaralı Şini benim bu gruba göre çok daha iyi gördüğüm isimlerden bir tanesi. Grup içerisinde iyi bir yer tutması durumunda ben Şini'nin start problemi de yaşamazsa uzun mesafede de bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Bu koşuyu 2 numaralı Şini'nin kazanmasını bekliyorum. Yanına tek bir rakip önereceğim. O da katıldığı son koşuda ıslak pistte kazanırken de güçlü rakiplerini gerisinde bıraktığına inandığım ve bugüne gelirken de yine güzel hazırlıkları bulunan 6 numaralı Sweet Scarlet. Şimdi bu at genel anlamda performans olarak gruba göre düşük gibi görünse de bugün ilk kez uzun mesafeye geliyor olması kafalarda bir soru işareti yaratmasın. Bence uzun mesafeye çok daha yatkın bir pedigrisi var. Bugün mutlaka ciddi sürpriz gerçekleşecekse bu sürprizi 6 numaralı Sweet Scarlet gerçekleştirebilir diyorum. Ve burayı toplam 2 isimle 2 ve 6 yazarak geçiyorum. Dileyenler tuttuğu isimleri ilave edebilirler.
Günün son koşusuna geldiğimizde son kez hatırlatma yapmak istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip bu videoya yorum yazarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilir. Ücretsiz bir şekilde kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz diyerek günün son koşusunda çok fazla uzatmadan sürpriz bir isimden bahsedip daha sonrasında sıralama vereceğim. Özellikle sürpriz ismim favorim 6 numaralı Şafak Bey. Bu at katıldığı son yarışında 1900 mesafedeki üçüncülüğü bence çok etkiliydi ki genel anlamda kısada koştuğu grupları da bugünkü rakiplerine göre daha uygun isimler. Bugün özellikle Dilbağı takısından sonra, yani starta kadar kulaklık takısı aldığı son yarışındaki üçüncülüğüyle de devam eden formuyla bence etkili bir performans sergiler. Favorim rakipleri 3 numaralı Akolhan, 2 numaralı Pusat Bey'i, 12 numaralı Anaç Kız, 9 numaralı Muhafız ve 7 numaralı Kader Gücü diyerek burayı da toplam 6 isimle geçebileceğimize inanıyorum. Sıralamayı baştan verecek olursam 6, 3, 2, 12, 9 ve 7 diyerek Adana programı yorumlarımı burada noktalıyorum. Tamamen ücretsiz şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Çarşamba günü koşulacak olan İstanbul programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.